Merhaba, Irmak'la Hadi Madem Podcast'in on birinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Irmak Cora. Bugün yine aklımdakileri paylaşmaya geldim. Hemen bölüm konularına gireceğim ama öncesinde beni YouTube, TikTok ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Benimle doğrudan sohbet etmek isterseniz her hafta bir gün YouTube'da canlı yayın açıyorum. Oraya beklerim. Evet, geldik Ağustos ayına. Sizlerle görüşmeyeli neler oldu? Şimdi siz sandınız ki en son dokuzuncu bölümü yükledim. Irmak devam etmeyecek, ara verdi bilmem ne. Böyle mi sandınız? Tabii ki devam edeceğim. Ben kendimi podcast dinlemeye adamış bir insan olarak tabii ki devam edeceğim. Ama kendime bir yaz, e, arası verdim, yaz molası verdim. Biliyorsunuz iki buçuk yıldır düzenli olarak içerik de üretiyorum. Video içeriği üretiyorum. Tutarlı, istikrarlı bir şekilde içerik üretmenin aynı zamanda kendini de dinlendirme, e, zorunluluğu ile birlikte geldiğini biliyorum. Bunu fark ettim daha doğrusu. Podcast alanında da böyle kısa süreliğine değil, artık uzun yıllar boyunca sürekli olarak podcast kaydetmeye devam edeceğim. Bunu istiyorum, bunu hissediyorum. Burası benim kişisel podcast'im. İlerleyen yıllarda belki özel konseptler ve temalar, konu başlıkları için ayrı podcast'ler bile başlatabilirim. Ama bunun için özellikle benim gibi tutarlı ve uzun süredir içerik üretenler bilir ki tükenmişlik yaşamamak için arada kendini dinlendireceksin. O zaman şimdi diyeceksiniz ki madem Irmak sen bir yaz molası verdin, hayırdır bu ne şimdi onuncu bölüm diye giriyorsun, yayınlıyorsun diyeceksiniz. Çok haklısınız. İçimden geldi. Aslında bu yoktu, içimden geldi. Sebebi de bu yaz benim için çok özel. Çünkü kırk yaşına girdim. kırkım çıktı arkadaşlar. O yüzden dedim ki bunu ben podcast'te bir not olarak düşmeliyim. Tarihe bir not olarak bunu bırakmalıyım dedim. Ay dışarıda da sela okunuyor. Ben şu anda İstanbul'da değilim. Ee, şu anda bu podcast'ı Maşukiye'den <laughs> kaydediyorum. Maşukiye ya resmen Arabistan olmuş bir bölge. İstanbul'a çok yakın, kafa dinleyebilecek yerleri severim. Burada da bizim bir aile evimiz var. Her yaz bir hafta, iki hafta kadar böyle kalmak kısmet oluyor. Ben de şu anda böyle bir inziva modundayım. İçeride kızımı yatırdım, uyuyor. Hemen, e, şu kırk yaşımı beraberce bir kutlayalım şu anda sizinle. Şimdi kırk çok önemli bir rakam. Çok anlamlı bir rakam. Bütün kültürlerde de olan bir rakam. Doğurursun, kırkın çıkar, bebeğin kırkı çıkar, kırk bir kere maşallah derler. Her şeyin bir kırkı vardır. İşte kayıp yaşarsın, bir evden cenaze çıkar, onun kırkı, e, olur filan. Yani kırk rakamı böyle her şeye alışma, olgunlaşma, e, ve yeni bir evreye geçme rakamı gibi bir, e, anlamı oluyor. E, şimdi ben kendi yaşımı tabii ki bu kadar <laughs> derinlemesine analiz etmeyeceğim ve anlamlandırmayacağım. Bana hissettirdiklerinden bahsedeceğim.
Gençken, e, kırk böyle tabii çok uzak gibi dururdu ve kırk artık böyle orta yaşlı. Tabii ki ben şu an orta yaşlı oluyorum. Orta yaş ve yaşlılığa doğru bir gidiş, bir geçiş olarak gelirdi kulağa. Ve sanki hani kırka girdiğinde artık ununu elemiş, eleğini asmış, artık emeklilik dönemi falan gibi gelirdi o yaşlarda. Ben de doğum günü kutlamayı çok sevmem açıkçası. Arkadaşlarımın doğum günlerine gitmeyi çok severim. E, dağıtıp eğlenmeyi, coşmayı çok severim. Kalabalık, e, kutlamaları falan hep severim. Ama kendim böyle genelde ya aile arasında ya da sevdiğim bir ya da iki arkadaşımla bir pasta keserek ya da bir akşam yemeği yiyerek, kalabalıktan kaçınarak, hiç öyle kendim özel bir organizasyon yapmayarak, kimseden de hiçbir sürpriz beklemeyerek, e, hep bu şekilde kutlarım. Gençken de böyleydi. Kendi doğum günüm oldu mu ben sürprizden hiç hoşlanmam. Kendim hiçbir organizasyon yapmam. Zaten yaza denk geliyor. Hiçbir arkadaşım İstanbul'da olmuyor ya da ben tatilde oluyorum zaten. Artık kim varsa sevdiğim, yanımda kim varsa onunla bir pasta kesme şeklinde kutlarım. Bu sene ama gerçekten benim için anlamlıydı ve bu kırk yaşa giriş benim için önemli olduğunu hissediyorum. Böyle kendimi çok daha olgunlaşmış, birazcık daha hayatın yükünden daha rahat bir kafaya geçebilecek bir döneme giriyorum gibi <laughs> hissediyorum. Ve bu yaşı çok sahipleniyorum. Acaba kırk birde böyle olacak mı emin değilim ama kırk birde de bir sahiplenirim, kırk ikide bir ne oluyor diye kafama <laughs> dank eder. Yakın arkadaşlarım, benimle sohbet imkanı bulan herkese de şunu söylemişimdir. En son kendimi yirmi yedi yaşına girerken böyle hissetmiştim. yirmi yedi yaşta bana tam olarak böyle bir his vermişti. Hem gençsin, dinamiksin, enerjiksin, işte mesleğinde biraz tecrübe kazanıp yeni şeyler yapabileceğin bir yaştasın. Hem de bir akıl geliyor. Genç de olsan bir olgunluk geliyor, bir cesaret geliyor filan. yirmi yedi yaşımda çok sevmiştim. yirmi yedi yaş aslında çok da, e, sevilmez böyle sembolleri takip edenler, efendime söyleyeyim böyle çok araştırmacılar tarafından falan sevilmez. Çünkü yirmi yedi yaş birazcık da lanetlidir. Dünyaca ünlü çok önemli kişiler, sanatçılar, e, tanınmış kişiler, toplum tarafından sevilen kişiler yirmi yedi yaşında hep böyle intihar etmişler falan. O yüzden yirmi yedi yaş böyle tehlikeli kabul edilir ve sevilmez. Ne mana şimdi zihnim nereden nereye atlıyor Allah'ım ya Rabbim. Neyse işte düşünün on üç sene olmuş. on üç senede ben daha <laughs> bir yaşımı daha bu kadar, e, sevgiyle kucaklamışım. kırk yaşıma girerken şu an sizinle paylaşmayacağım ama içimden dilediğim çok güzel dileklerim var, temennilerim var. Siz de bana güzel şeyler dileyin şu an benim sesimi duyarken. Şimdi bu konuşma nereye gidiyor? Sanacaksınız ki kırk yaşında hedeflerim, kırk yaşından beklentilerim, işte kırk yaşla kırk beş yaş arası yapmayı planladıklarım, hedeflerim, böyle şeylerden bahsedeceğim diye düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü her sene başında, her yeni yıla girerken yeni bir döneme giriş videosunda görüyorsunuz ki insanlar hep böyle hedeflerini yazıyor, Manifest yapıyorlar, kendi hedeflerini listeliyorlar, isteklerini listeliyorlar falan. Ben hiç öyle bir kafada değilim. Hiçbir zaman da hiçbir yeni yıla girerken kendime hedef koymadım. Ya da işte iki bin yirmi beş ile iki bin yirmi altı yılı arasında bu bir yılda yapacaklarım, başarmak zorunda olduklarım gibi yeni yıldan hiç böyle kuralcı veya işte kendimi strese sokacak şeyler, listeler yapmadım. Ama bu demek değildir ki benim hedeflerim yok. Her zaman için isteklerim, hedeflerim, arzu ettiğim ve böyle, e, tutkuyla istediğim şeyler her zaman vardı. Her zaman da olacak. Ama ben öyle liste yapayım, efendim üstlerine çizeyim falan öyle bir insan değilim. Çünkü zaten günlük olarak listelerle yaşıyorum. Her gün, her hafta, her ay yapılacaklar listem var ve yaptıkça onları siliyorum filan. E, hedefler bence biraz doğal olarak entegre oluyor hayata. Eğer öyle bir liste yaparsan kendini strese sokuyorsun. Beyninde, e, onu zevkle, keyifle, o yolculuktan zevk alarak yaşamak yerine bir ay geçti o hedefi gerçekleştiremedim. Bak iki ay oldu daha bunun için yeteri kadar şey yapamadım gibi boş yere bir stres yaratıyor. Benim hayatımda yapmak istediklerim ya da ufak ufak hedefler zaten gün geçtikçe yaklaştığım şeyler olarak düşünüyorum. Zaten hedef nedir ki yani? Kimisi için beş kilo vermek bir hedeftir. Kimisi için Cumhurbaşkanı olmak hedeftir. Ki olamazsınız artık çünkü tek adam sistemi var. <laughs> O günler geçti. Geçmiş olsun, bir bardak su içebilirsiniz üstüne. Yani küçücük küçücük hedefler de var, büyükler de var. Zaten bence yaşadıkça gündelik hayatın içine kendi kendine çözünerek karışıyor ve senin için hayırlıysa, güzelse, mutlu olacaksan, istiyorsan zaten birçoğu oluyor. Olmayanlar da bence büyük resimde geçmişe dönüp baktığında belki de senin için iyi olmayacaktı ve o yüzden olmadı. Ben niye böyle pozitif konuşuyorum ya? Hiç benden beklenecek konuşmalar değil bunlar. Hayırdır inşallah. Aa, böyle yok büyük resme bakmakmış. Geçmişe döndüğünde aslında her şey senin hayrına olmuşmuş. Bilirsiniz yani ben genelde karamsar konuşurum. Bu kadar neşeli ve gündelik hayatta mutluluğumu az çok koruyabilen biri olmama rağmen, Türkiye'de yaşadığımız bunca strese rağmen hani gündelik bir neşem vardır yani. Gündelik bir mizah anlayışım vardır. Ve buna rağmen <laughs> dünyanın en kötümser insanıyım yani. Bütün felaket senaryolarını ilk önce benden duyabilirsiniz bir konuyla ilgili. Bütün olabilecek en kötü şeyleri ben sıralarım. Ama bu da beni aksiyon almaktan geride tutmaz yani. Nedense böyle olumlu konuşuyorum. Benim bu pozitif konuşmamda bence şu anda dağlara bakmamın etkisi olabilir. Yeşil dağlara bakıyorum ve şu an olduğum yerde çıt çıkmıyor.
Bu kadar büyük bir lüks ki, o kadar ihtiyacım var ki. Yani bunu ancak İstanbul'da kentsel dönüşümün olduğu sokaklarda yaşayanlar anlayabilir. Eğer şu anda bulunduğunuz sokakta ve üst sokağınızda üç tane yıkım, bir tane temel atımı, işte beş tane hilti sesi, bu tarz seslerin, bu tarz gürültülerin olduğu bir yerde yaşamıyorsanız şu an benimle empati kurmanıza imkan yok. Çünkü ben böyle bir yerde yaşıyorum. Ee, Bağdat Caddesi'nde yaşıyorum, Feneryolu tarafında. Ve Kadıköy'den Bostancı'ya kadar on senedir, bak abartmıyorum, on senedir oturduğum sokaklarda, yürüdüğüm sokaklarda, evimin arkasında, önünde, işe gittiğim, kafeye gittiğim, kızımın okuluna gittiğim, yogaya gittiğim, pilatese gittiğim, spora gittiğim, sahile gittiğim hiçbir yerde inşaatsız, beton araçsız, vinçsiz bir sokaktan, caddeden geçmedim. Bir tane çukursuz, düzgün bir kaldırımda yürümedim. Fonda inşaat sesi, yıkım sesi, beton aracı, hilti sesi olmaksızın üç gün geçirmedim ben yani. Bunu dinleyen İstanbul'da ikamet eden kulaklar beni şu anda anladı. Ve şu an olduğum yer o kadar sessiz ki e, böyle bir site içindeyiz. Benim bu podcast kaydetme sesimi camlar açık olsa yan komşu, karşı komşu duyar. O kadar çıt çıkmayan bir yerdeyim ve bu bana inanılmaz huzur veriyor. Şu an böyle pozitif konuşmamın sebebi de bu. Karşıda baktığım dağlar yemyeşil gür ormanlar. Ben yazın doğmuş yengeç burcu, denizi çok seven, yüzmeyi çok seven biri olmama rağmen denize bakmak bana huzur vermiyor mesela. Böyle kendimi huşu içinde hissetmiyorum, doğayla bir hissetmiyorum denize bakarken. Dağlara bakmak beynimi çok boşaltıyor, kafamı çok boşaltıyor. Meditasyon yaptığımızdaki o dingin zihin haline, beyin dalgalarındaki iniş çıkışların böyle mümkün olduğunca azaldığı zihin haline yaklaştırıyor beni dağlara bakmak. Bu dağlara bakarken bir yandan da şunu düşünüyorum. on sene sonra bu dağlardaki yeşil belki de kalmayacak. Dağlardaki ağaçların hepsini kesip Araplar için siteler yapacaklar. Yani bu çok üzücü. Burada çok büyük bir Arap turist yoğunluğu var. Şimdi ırkçılık falan için söylemiyorum bunu ama ay ırkçılıksa da ırkçılık, ne yapayım ya? Bir ben miyim politik doğrucu yani? Burada çok yükseklerde biraz da böyle tabii onlar haremlik, selamlık, namahrem o kavramlara daha çok bağlı oldukları için biraz böyle şehirden, insandan uzak yüksek yerlere siteler yapılıyor. Yeni yeni siteler ve oralardan hep ya Arap siteleri oluyor aslında onlar. Yani e, Türkler de mutlaka satın alıyordur ama biliyorum ki on sene sonra bu benim keyifle baktığım ve izlediğim yemyeşil böyle ormanların gür olduğu dağlar yara bere içinde kalacak ve böyle bir beton yığınına dönecek belki de. Zaten ben buradayken üç gün önce burada da yangınlar oldu.
Ay bu arada hepinize geçmiş olsun ya. Yani ülkenin neresine baksan yanıyor. Dün Bursa yandı bitti, kül oldu. Kundaklamışlar zaten. İzmir yangınları ikinci tura dönüyor. Orada burada her yerde yangın var. Hani Ağustos ayında ikinci, üçüncü tura dönen bölgeler olacak mıdır? Çanakkale ne olacak filan. Ve daha iyiye gitmeyecek. Heh bak tamam. Normal ırmak fabrika ayarlarına geri döndük arkadaşlar. Mutlu olabilirsiniz. İşte <laughs> karamsar konuşmaya geri döndüm. Yani biliyoruz ki iklim krizi var. Biliyoruz ki küresel ısınma var. Her yaz bir öncekine göre aslında daha çetin geçecek, daha sert geçecek. Seller, fırtınalar olduğu gibi yangınlar da çok daha acımasız bir şekilde geri dönecek. Ağaç dikelim ya. Bu kadar her yer yandıkça biz de inadına ağaç dikelim bari, ne yapalım? Çocuklarımıza kalacak o ağaçlar. Dur bir dakika, toparlamam lazım benim. Tekrar olumlu bir moda dönelim. Çünkü bu kırk yaş sohbetim nasıl neşeli açıldıysa öyle bitirmek istiyorum. Bu bölüme konuşurum diye aslında e, aklımda olan bir sürü konu daha vardı. Ama madem ben bu kırk yaş muhabbetine girdim, hadi bu sefer de konu bütünlüğüyle kalsın. Dallanmadan, budaklanmadan böyle kısa ve kompakt bir bölüm olarak koyayım. kırk yaşıma ithaf edeyim ve anlamlı bir şekilde böylece burada dursun. Bu yıl içinde de yine kırk yaşıma ithafen birkaç bölüm çekeyim madem. Bu yaşıma kadar türlü türlü gündelik şeyle ilgili öğrendiklerim, <laughs> çıkardığım dersler, yirmi beş yaşına dönsem neleri farklı yapardım konseptinde bazı içerikler kaydedeyim. Ee, istekleriniz varsa bana yazabilirsiniz. Benim aklıma zaten bin türlü şey geliyor. Ee, sene boyunca ara ara bu tür şeyler eklerim podcast konusu olarak. Madem öyle son bir temennim daha olsun. kırk yaşımdan ben bu podcast'e değer veriyorum. Podcast'i önemsiyorum. Diğer kısa içeriklerim kolay, eğlenceli, rahat. YouTube kanalım uzun video ve canlı yayınlara ayrılmış durumda. İlerleyen dönemlerde bölümlerim biriktikçe podcast'ime sponsorlu içerik, entegre işbirliği, artık sponsor olarak ne olabiliyorsa podcast'ime ilerleyen bölümlerde gelsin diye bir temennim olsun. Bu da böyle onuncu bölümde ne oluyorsa, insanların ellinci bölümde, yüzüncü bölümde falan gelirse geliyor ki podcastlerde yani hala para kazanma modeli yok ama olsun, ben gene de isteyeyim de. Aa, dışarıda kediler, çakallar ayrı ayrı kavgalarda. Kediler burada birbirini yedi, arkamdan da çakallar ötüyor. Şu anda ezan başladı. Ne zaman burada ezan okunsa arka tarafta çakallar uğulduyor. Umarım girmiyordur şu anda bu sesler. Kapatacağım, kapatacağım, kapatamadım. Tam hoşça kal derken kapı ağzında, kirişte, ayakta dikilen ve muhabbet eden komşular gibiyiz şu anda karşılıklı. Madem on beş dakika daha muhabbet edecektik, o zaman beni ayağa dikmeseydin, ayakkabılarını giymeseydin dediğinizi duyar gibiyim. O zaman ben bir ev sahibi olarak sizi kapıdan uğurluyorum.
Haydi bakalım bu bölümü de yavaştan kapatalım. Ama öncesinde hangi mecradan benim podcast'imi dinliyorsanız Spotify olur, Apple Podcast olur, YouTube Music olur. O mecrada beni takip etmeyi unutmayın. Beni internetteki bütün mecralara Irmak Sueri Cora yazarak bulabilirsiniz. Sorularınızı ve konu başlığı önerilerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.